Merhaba sevgili seyirciler. Fera Prodüksiyon'un hazırladığı Rotamız Türkiye programında bu haftada sizlerle birlikteyiz. Bu hafta dop dolu bir Rotamız Türkiye ile ekranlarınızda olacağız ve başkent Ankara'da sektöründe büyük başarılar elde etmiş olan firmaları ekranlarınıza taşıyıp sizlere tanıtacağız. Hazırsanız Rotamız Türkiye başlıyor. RA GE Dekorasyon ve Mühendislik Emlak Müşavirliği, Şenlik Mahallesi, Aşıkpaşa Caddesi, No 42 Taksim 3, Keçiören, Ankara'da hizmet veriyor. Firma ortakları Ayhan Çiğdem ve Ali Kerem Arslan'dan bilgiler aldık. Sevgili seyirciler, başkent Ankara'da Keçiören bölgesindeyiz ve burada çok güzel işler yapan bir firmayla tanıştık. RA GE Dekorasyon. Firmanın sahibi Ayhan Bey yanımızda. Efendim merhabalar.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Ayhan Bey, çok güzel çalışmalar yapıyorsunuz ve gerçekten imrendik. RA GE Dekorasyon ne zaman kuruldu efendim? Kısaca anlatmaya başlar mısınız?
Peki. RA GE Dekorasyon 2005 yılında kuruldu. Ürünlerimiz yurt dışından ithal olarak gelmektedir. Çin'den 2005 yılında ithal etmeye başladık. Dünya piyasasına da 2005 yılında dağıtımı başlandı. Türkiye'de olmayan bir malzeme ürün olduğu için dekorasyonla da farklı bir uygulama. Bu malzemenin özelliği evlerde kırılma, dökülme, boya, tadilat herhangi bir vesaire gerektirmiyor. Montajı oldukça kolay. 3+1 bir daireyi 4-5 saate komple kırma dökme evi toplamadan, işte sehpanızı, masanızı, sandalyenizi, evlerinizi, eşyaların yerlerini oynatmadan tertemiz bir şekilde dekore edilebiliyor.
Ayhan Bey, bu çok önemli bir konu, özellikle ev hanımlarımız için. Malzemeye baktığınızda insan bir korkuyor. Acaba bu günlerce, haftalarca mı sürecek bunun yapımı diye. Dediğiniz gibi bir günde bitebiliyor mu efendim? Hiçbir şey toplamadan, pislik olmadan.
Yok, malzemenin özellik olarak zaten alçı, piyasada bilinen alçı kalıplarda bizim ustalarımızın yaptığı alçı kalıplar gibi bir malzeme değil, farklı bir malzeme. Köpük strafordan değil, poliüretan bir malzemedir. Malzeme oldukça çok uzun ömürlüdür. Malzeme montaj yapıldıktan sonra biz 10 yıl garanti veriyoruz. 10 yıl ürün monte edildikten sonra herhangi bir renk atma, dökme, kırılma, bozulma olduğu zaman direkt firmamızı arayarak biz Türkiye'nin neresinde olursa olsun fark etmez İşçiliğimizle alakalı ürünle bir şikayet olduğu zaman birebir değişim garantisi veriyoruz firma olarak. Malzeme montajı olarak yapıştırıcı, alçı herhangi bir şey kullanmıyor. Makinaları var. Makinalarla beraber montajda çivili, tavan göbeklerinde dübelle montajlı, kesinlikle düşme, herhangi bir şey, deforme olma, renk atma herhangi bir riski yok malzemenin. Oldukça uzun ömürlü bir malzeme.
10 yılda garantisi var.
10 yıl garantili. Biz montaj yaptıktan sonra 10 yıl garantisi var malzemenin.
Efendim peki nerelere uygulanabiliyor bu malzeme?
İç mekan olan her yerde, evimizde, otellerde, restoranlarda, kafelerde, yani iç mekan olan her mekanlarda uygulanabiliyor.
Bugüne kadar nerelere yaptınız öncelikle?
Bugüne kadar camilerde, evlerde, villalarda, yani çok değişik, anlatabilmeyeceğim çok değişik yerlerde zaten 2006 yılından beri biz malzemenin hem Türkiye genelinde satış, yurt dışında da satışlarımız var. Her mekanda, her yerde, ilde satış yapabiliyoruz.
Yani bütün Türkiye'ye ve yurt dışına bu hizmeti verebiliyorsunuz, öyle mi?
Tabii tabii evet. Hem işçilik olarak hem de ürün satış olarak. Hani işçiliğin zor olduğu noktalarda biz gerekli ekipman bulunan firmalarda şu aletlerle, şu makinalarla montajını rahatlıkla yapabilirsiniz diye söylüyoruz. Kesinlikle malzeme işçilik, titiz işçilik gerektiren bir malzeme. Yani alçı köpük gibi kenarlarını alçıyla kapatayım, yani hata vermesin diye bu malzemenin kesinlikle işçiliğinin çok temiz ve dikkatli yapılması gerekir.
Ama pisliği de yok diyorsun.
Yok, kesinlikle evde diyorum ya, kırılma, dökülme, eşya toplama gibi herhangi bir şey gerektirmiyor. Bir gün, en fazla bir gün ve komple bir dairenin dekorası yapılabiliyor. Bizim satış ofisimiz Ankara'da. Ankara dışından arayan müşterilerimiz de internet sitemize girerek stoklu modeller sayfamızdan beğendiği ürünleri bize telefonla şu şu ürünlerden siparişte bulunuyor. Biz de ona göre buradan malzememizi kargo yapıp veya kendileri gelip depomuzdan direkt teslim alabilirler. Adreste işçiliği kendileri yapabilirlerse kendileri de yapabilir. Yok biz işçilik hizmeti de istiyoruz diyorlarsa işçilik hizmeti kendimiz de işçiliğini yapabiliyoruz.
Yani montajı o kadar kolay ve temiz ki kendi de yapabilir diyorsunuz.
Tabii kendisi de yani eli tornavida tutan, yani dübelle tavan göbeklerimiz dübelle montaj yapılıyor. Şimdi bazı müşterilerimizin malzeme yerde olduğu zaman ebatları büyük olabiliyor. Örnek veriyorum, bizim 140 x 200 modelimiz en büyük modelimizdir. Çok büyük olduğunu düşünüyorlar ama salonlarda zaten bizim küçük salonlarımız, en küçük salon 25 metrekareden başlıyor. 45 metrekareye kadar bizim yapılarımızda salon büyükleri bu ölçüde. Bazı müşterilerimiz 1x1 veya 80x80 kare modeller kullanmak istiyorlar. Tabii biz müşterimizi daha önceden sizin yani salonunuzun ölçüsü budur, şu büyüklükte malzeme kullanacaksınız diye söylüyoruz tabii. Bu malzemeleri verirken de müşterimizi kesinlikle uyarıyoruz. Çünkü küçük modeller görsellik açısından Fazla önem arz etmiyor. Malzeme de zaten bizim Osmanlı saray tarzı, bu saraylarda, Dolmabahçe'nin saraydaki tavanlarda el fırça çalışması, varak çalışmalar var.
Evet.
Yani onun bir şekil kopyası. Varak çalışmasının bir kopyası. Saray tavan dediğimiz zaten özelliği bu. Tavanlarda görsellik açısından daha hoş ve güzel gözüküyor.
Daha hoş ve güzel değil efendim, muhteşem gözüküyor.
Teşekkür ederim.
Ama sadece herhalde tavanda değil, değil mi efendim? Duvarlarda da olabilir.
Tabii tabii, duvarda da dekor olarak sahne duvarı, düğün salonlarında, sahnelerde, otellerde, duvarlarda, yani görselliğin her alanında kullanabiliyoruz biz bunu.
Peki efendim, bütün bu işlemler bittikten sonra bir gün içerisinde bitiyor dediniz.
Evet.
Ondan sonrasında bakımı nasıl oluyor bu malzemenin? Yani siliniyor mu? Nasıl olacak efendim?
Tabii tabii, silinmesi çok kolay. Nemli bezle rahatlıkla silinebiliyor. Yani herhangi bir kir, pas tutma özelliği yok malzemenin. Nemli bezle rahatlıkla silinebilir.
Bu da hanımlar için çok güzel bir şey. Çünkü silindiği zaman boyası çıkan ürünler de piyasada mevcut. Siz zaten 10 yıl garanti veriyorsunuz.
Tabii.
Nemli bezle de silindiği zaman mis gibi oluyor değil mi efendim?
Tabii tabii. Nemli ilk gün gibi zaten fazla toz tutmaz bu malzeme. Öyle bir özelliği var. Toz tutmaz bu malzeme. Bu tavan göbeklerimizde de 60 tane değişik modelimiz var. Oval, kare, dikdörtgen 60 çeşit modelimiz var. Karton piyer çeşitlerimiz de mevcut. Ayrıca duvarlarda, görselliğin boş olan alanlarda kullanılacak değişik tipte motiflerimiz de var. Ayrıca sadece karton piyer ve göbek anlamında değil, tavan göbekler anlamında değil, duvarlarda da motif olarak çalışma yapılabilir.
Efendim mutlaka şu anda bizi seyreden seyircilerimizden evine bu dekorasyonu yaptırmak isteyen olabilir. Otel sahiplerimiz olabilir. Açık adresinizi ve 0312 koduyla telefonlarınızı alalım lütfen.
Adresimiz Şenlik Mahallesi, Aşık Paşa Caddesi, 42 Taksim 3, Keçiören, Ankara. Telefon numaralarımız 0312 380 12 42, cep numaramız 0555 672 43 81. Web sayfamızda bütün ürünler, bütün modeller, yapılan uygulamalar, yapılan yerler, oteller, restoranlar, kafeler, evler, villalar, hatta camiler hepsi mevcut. Oradan uygulama örneklerinde sitemizden nerede ne şekil kullanılıyor izleyebilirler.
Sevgili seyirciler, RA GE Dekorasyon'un kardeş firması olan Mühendis Emlak'tayız şimdi de. Firmanın diğer ortağı Ali Kerem Bey yanımızda. Efendim merhabalar.
Merhaba, hoş geldiniz efendim.
Teşekkürler. Ali Kerem Bey, çalışmalarınızı anlatır mısınız lütfen?
Biz Mühendis Emlak olarak Keçiören ve Ankara çevresinde düzgün bir şekilde hizmet vermeyi ilke edinmiş bir firmayız. İnsanlara güvenilir bir firma olduğumuzu ispatlamış durumdayız. Kişilerin yapacağı yatırımları en iyi şekilde nasıl yönlendirebiliriz? Onun çalışmalarını yapıyoruz. İnsanlarla uzun bir zaman sürekli ilişkilerimizi devam ettirebileceğimiz, yatırımlarını en iyi şekilde parasal yöne çevirebileceğimiz şekilde yardımcı olmaya çalışıyoruz ve bu konuda da iddialıyız. Hemen hemen 23 yıldır mühendis emlak olarak firma hizmetimizde bulunmaktadır.
Efendim, yurt dışından seyreden seyircilerimizle nasıl bir yol çiziliyor bu alım satımlarda?
Yurt dışındakinden genelde müşterilerimize biz daireden ziyade hep yatırım olarak arsayı tavsiye ediyoruz ve ondan da gayet memnun kalıyorlar. Kiralık hususunda da şöyle bir hizmet veriyoruz. Mesela yurt dışındaki vatandaşın evi var. Ondan sonra biz onun evleriyle ilgileniyoruz. Kiralarıyla ilgileniyoruz. Tabii onun mukabilinde bir ücret talepte bulunuyoruz. Yani işte %10 gibi, bir aylık kira bedeli gibi. Ama bütün işte kiralama, gayrimenkul işte vergilerini yatırma ve diğer problemlerle ilgili her şeylerini biz ilgileniyoruz.
O büyük kolaylık o zaman yurt dışındaki seyircilerimiz için.
Tabii ki çok büyük kolaylık. Yani bu çoğu insanların arayıp da bulamadığı bir şey. Biliyorsunuz çoğu yurt dışındaki insanların paraları burada heder oluyor. İşte ya eşi, dostu, akrabasına bırakıyor. Tabii gerekli şekilde geldiklerinde paralarını alamıyorlar. Ama biz kişilerle anlaşma yapıyoruz direkt. O hiçbir şeyle ilgilenmiyor. Sadece biz onların direkt kiralarıyla ilgileniyoruz. Buradaki problemlerle ilgileniyoruz. Onun mukabilinde sene sonunda işte ne zaman gelirse ister banka hesabına, ister dolar olarak, ister euro olarak hesaplarında tutuyoruz. Geldiklerinde kendilerine takdim ediyoruz.
Efendim, verdiğiniz bilgiler için çok teşekkür ediyorum. Sağ olun.